Evet. Şimdi evde kullandığım Enigma2 Zegman H7S uydu cihazı, Samsunğ Blu-ray 5+1 dijital ses sistemi ve Samsung QLED televizyonun çalışma prensiplerini ve uydu cihazının çalışma prensibini göstereceğim. Tek akıllı kumandadan veya uydu kumandasından 3 tane cihazı kontrol edebiliyoruz. Mesela uydu cihazını kapattığımda hepsini kapatacaktır. Bu özellik işletim sisteminde HDMI anynet+ diye geçen bir olaydan kaynaklanıyor. Şöyle onu da ayarlardan gösteriyorum. Şu şekil
Lig maçlarında
ayarımız hemen
Real Madrid'e karşı yenilgisi yok. Teknik direktör Guardiola'nın,
sistem şöyle burada geçiyor.
ama geçen sene Kral Kupası'nda hatırlayın,
Bunu aktifleştirirsek göstereceğim,
kazanan Mourinho olmuştu.
olay gerçekleşiyor. Evet, şu an uydu cihazını kapattığım zaman görüyorsunuz televizyonu kapattı.
Marcelo. Pique.
Sonra ses sistemini kapattı. En son kendini kapatacak. Evet. Evet, uydu cihazımız Linux işletim sistemi olduğu için biraz geç kapanıyor. Burada modül kart okuma yerleri. Evet, şimdi kapandı. Ve tek kumandayla tekrar üçünü birden açıyoruz. <clears throat> Evet, yükleniyor.
Bu arada televizyonumuz da Samsung'un son çıkardığı sistem 55Q60rat. Televizyon almak isteyenlere önerebilirim. Güzel marka, güzel çözünürlük falan şahane. Evet, gördüğünüz gibi üçü aynı şekilde tek kumandayla açıldı.
Şimdi Ronaldo sağ tarafa doğru bıraktı. Sağ taraftan Sergio Ramos bindirme yapmaya çalışıyor.
Şimdi tek akıllı kumandayla üçünü de kontrol edebiliyoruz. Bu televizyonun orijinal akıllı kumandası ve uydu cihazını kontrol ediyoruz.
Toplar çıkamadı. Adriano oyuna dahil olacak. David Villa oyundan alınan futbolcu.
Evet.
Sergio Ramos ekran.
Şöyle 4K bir kanal açalım. Ses sistemi de hemen ses sistemini de volüm verdiğimiz zaman akıllı kumandadan kontrol etmiş oluyoruz.
Merhaba, ben Gabriela. Yaşam tarzı merkezleri, bütün sağlık deneyimleri ve mükemmel seçimlerle yiyecek, fitness ve güzellik konularına değineceğimiz keşif yolculuğumda bana eşlik edin lütfen.
Şimdi en sevdiğim kanalı açalım.
Sizlerin gevşemeniz, gençleşmeniz ve fit olabilmeniz için fantastik
Bu arada kanal listemiz, ara görsellerimiz ve EPG'miz olağanüstü.
Oldukça sınırlıdır. Bir sesin soldan mı yoksa sağdan mı geldiğini bilirler. Ancak yukarıdan mı yoksa aşağıdan mı geldiğini bilemezler.
Görüntüyü görüyorsunuz.
Baykuşların kulakları asimetriktir.
Harika.
Bir kulağın yeri diğerine göre daha yüksektedir. Yani bir sesi duydukları zaman onun konumunu tam olarak belirleyebilirler. Sesin kaynağının kendilerinden aşağıda mı yoksa yukarıda mı olduğunu belirleyebilirler. 2 numaralı avantajı, yön açısından da mükemmel bir duyma yeteneği.
Sesi yayalım.
Bu av kuşları hakkında en havalı olan şeylerden biri onların sessiz yaklaşmalarıdır.
Evet.
Sessiz bir şekilde uçarlar. Gevşek tüylü göğüsleri ve dağınık kanat tüyleri uçuş sırasında neredeyse hiç ses çıkarmaz. Bu baykuşların uçarken bile çevrelerini dinlemesini sağlar.
Görüntü şahane.
Baykuşların 3 numaralı avantajı sessiz uçuş.
Buradan diğer kanalları da açalım. Geçişleri falan çok güzel.
Vestel 123 santim 4K Ultra HD dahili uydu alıcılı Smart TV.
Sonrasında artık 8. Hava Kuvvetleri'nin Kraliyet Hava Kuvvetleri Spitfire'ları.
Evet. Şifre çözme ve geçiş olayı çok iyi.
Bir iş bulmuşlar. Onların pis işlerini hallediyormuş.
Tessa, zafer ve trajedinin pis
Olağanüstü bir başarıydı.
Benim için Coca-Cola her şeyiyle Amerikalı olan bir içecek. Dünyanın birçok yerini gezdim. Gittiğiniz her yerde Coca-Cola'yı görebilirsiniz.
Evet. Bu da en çok sevdiğim kanallardan biri. Eutelsat 16'da bulunmaktadır. Aynı anda Türkçe dil seçenekli olduğu için bütün belgeselleri rahatlıkla izleyebiliyoruz. Evet. Bu da Discovery.
Hey, işte bu. Ben kazandım. Ben kazandım.
Bunda da Türkçe dil seçeneği var.
Evet. Ben kazandım.
AC3 formatında.
Kimmiş? Birazdan öğreneceğiz. Çocuklar buraya gelin. Hazır mısınız? Hazır.
Power bu.
Bir şey düşünüyorum ama
Otomatik çözer.
Ne?
hani şu Dan'in dinlediği bir ses kaydı vardı, hatırlıyor musun?
Ah, buradan çıkamıyorum.
Viasat. Irderto'dan çözülmesi lazım. Evet.
Yeni sezon başlamadan önce zamanda geri gidin. Ve
Şimdi neyin ortasındayız?
Tamam, ilk reaksiyonu yapıyoruz. Reaksiyonu ben başlatacağım. İlk yapacağım şey bu 5'e 10'u kesmek olacak. 5'e 10 kırılınca bu makarayı bu tarafa çekecek. Makara merdivene bağlı olacak. Merdiveni çekince boya kovası düşecek.
Peki bunu test edecek miyiz?
Sevmediğim biri olmadı. Kariyerim boyunca binlerce kediyle çalıştım. Davranışlarını inceledim ve sahipleriyle birlikte onları tekrar eğittim. İlişkiler çıkmaza girdi.
İşgal etmişti. Saatlerce mahsur kaldık ama vagonlar...
Bu neymiş? Alef mi? Bu da yeni dizi Alef galiba. FX'te veriliyor.
Şimdi Sky grubuna geçelim.
Hat. Der Necromonger in mir rät dir nicht zurückzukommen.
Riddick.
Aber der Furianer in mir
İnanılmaz hızlı çözüyor. Bu kanallarda güzel filmler var.